Evet, bugün Java ile C plus plus arasındaki e, temel farklarda değineceğiz. E, bir programı Java'dayken C plus plus'a geçirmek veya C plus plus'tayken Java'ya geçirmek istiyorsanız veya C plus plus, Java biliyorsunuz, C plus plus'ta kod yazmak istiyorsunuz veya C plus plus'ta biliyorsunuz, biliyorsunuz Java'da kod yazmak istiyorsanız e, temel bu farklılıkları bilmeniz gerekiyor. Bu farklılıklar üzerinden tek tek ilerleyeceğiz. Sadece farklılıklardan bahsetmeyeceğiz. Aslında benzer şeylerden de bahsedeceğiz. Bu şekilde e, benzerlikleri de görebilelim. Yani ne kadar benzer bu iki dil aslında veya ne kadar birbirinden farklı, bunları e, ayırt etmeye e, çalışalım. Ana fikrimiz aslında bu. Evet, şimdi öncelikli olarak en temel şeylerle başlayalım. Nedir bunlar? İşte variable naming dediğimiz, yani değişken tanımlama. Değişken tanımlamada da her iki programlama dili case sensitive'dir. Yani büyük harf küçük harf duyarlıdır. Dolayısıyla küçük a değişkeni integer değişkeni ile büyük A integer değişkeni aynı değişkenlerdir. Aynı değişken değildir. Ee, tabii ki küçük a ile büyük B tamamen farklı ama küçük b ile büyük B'nin de farklı olduğunu söylemek lazım. Onun dışında sınıf isimlerinde standart e, her kelimenin başı büyük harfle yazılacak şekilde e, tanımlanır. Dolayısıyla e, Java'da da myClass şeklinde yazılır. E, C plus plus'ta da gene aynı şekilde myClass şeklinde yazılır. E, public, private ve protected field'lar her e, iki dilde de e, bulunmakta E, Object Oriented programlama için. Bunların e, özel bir isimlendirmesi genelde bulunmamakta. Dolayısıyla field'ların isimleri standart public de olsa, private de olsa, protected de olsa işte küçük harfle başlar. Gene sınıf isimlendirmede olduğu gibi yeni bir e, eğer e, kelime varsa, kelime başlıyorsa o yeni başlayan kelimenin baş harfi büyük olur. Metot isimlendirmede de gene benzer bir şekilde e, küçük harfle başlar ve e, o şekilde e, gene kelime geldikçe kelimenin baş harfini büyük e, yapıyoruz. Sabit isimlendirmede de gene burada da benzer şey söz konusu. Dolayısıyla e, eğer birden çok kelime e, söz konusuysa burada tabii baş harfi büyütmek mümkün olmayacağı için e, aralara e, underscore dediğimiz alt çizgi karakteri e, koymamız gerekiyor. Evet, bunlar temel e, aslında değişken isimlendirmedeki gördüğümüz gibi hepsi tamamen birbiriyle aynı. E, dolayısıyla siyahla yazılmış durumda. Farklılıklar olduğu zaman kırmızı ve maviyle göstermeye çalışıyoruz. Şimdi temel programlama yapılarına gelirsek, temel programlama yapılarında işte for döngüsü, if döngüsü, while döngüsünü görüyoruz. Buralarda e, İster döngü for döngüsü için konuşursak e, artan bir döngü olsun, ister döngü azalan bir döngü olsun. Bir şey değişmiyor. Döngüler tamamen aynı. For döngüsü işte değişken e, ilk e, sayaç eşit e, sıfıra eşitleme veya e, ilk değer atama, sonra e, sayaç kontrolü ve sayaç arttırma kısımları tamamen aynı. If içinde gene benzer şey söz konusu. If var, parantez içinde e, conditional expression dediğimiz e, koşul e, ifsal ifadeyi ne yapıyoruz? Burada e, koyuyoruz. While döngüsü de tabii ki biliyoruz if'in e, döngüsel hali diyelim. Dolayısıyla sadece if yerine while geçiyor ve buralarda da aynı şeyler geçerli. Şimdi gelirsek e, daha kompleks değişken tanımlama ve ilk farkı, yani e, dizi tanımlamaya. Şimdi bir boyutlu dizilerde, e, daha sonra iki boyutlu dizilerde de göreceğiz. Dizi tanımlamada e, köşeli parantezlerle tanımlıyoruz e, A dizisini. Java'da biliyoruz. E, C plus plus'ta da benzer şeyi yapmak mümkün fakat e, C plus plus'ta ayrıca pointer aritmetik var. Dolayısıyla e, işaretçi diyoruz biz bunlara Türkçe genel olarak. E, işaretçi e, olarak da e, tanımlayabiliyoruz dizileri. E, dolayısıyla ne oluyor? E, hatırlarsak e, programlama prensiplerinden dizi dediğimiz şey aslında belli bir adresle başlayan, ardışık olarak e, ilerleyen elemanlardan ibaret. Dolayısıyla bu açıdan bakıldığı zaman e, aslında burada e, C plus plus e, dilinin yaptığı şey bunun en temelinden e, gitmek. Yani o dizinin başlangıç adresini aslında burada tanımlıyoruz. Java'da bu gizlenmiş oluyor. Dolayısıyla e, her ne kadar A dizinin başlangıç adresini gösteriyor olsa da siz buna erişemiyorsunuz Java'da. C plus plus'ta buna erişmeniz direkt olarak mümkün. Ama e, kavramsal olarak e, yeni bir e, o diziye hafıza açmak için yazdığımız kodun aynı olduğunu görüyoruz. İşte onluk bir integer dizisi olarak tanımlıyorsak bunu new int on diyoruz köşeli parantezlerle. C plus plus'ta da new int on olarak tanımlıyoruz. Bu kısım aynı, tanımlama kısmı farklı. Okey. Şimdi gelelim e, diziyi tanımladık. Dizinin bir elemanına nasıl erişiyoruz? Burada bir fark yok. E, dizinin elemanına işte köşeli parantezlerle A i diyoruz. Yani A dizisinin i'ninci elemanını bu şekilde erişebiliyoruz. Peki diziyi tanımladık. Dizi e, işimiz bitti. Diziyle işimiz bittiği zaman e, Java'da bir şey yapmamıza gerek yok. Yani e, sonuçta biz e, heap'te bir hafıza e, açtık. E, bu ha- hafızayı program bittiği zaman ne olacak peki? Veya fonksiyon bittiği zaman, yani o, o değişkenin e, ömrü sona erdiği zaman ne yapacak? E, Java'da bu işi garbage collector hallediyor. Yani bir çöpçü var diyebilirsiniz. Bu otomatik olarak e, sizin yerinize hafızayı boşaltıyor. Bunu tabii kendi sistematiği içinde yapıyor ve mümkün mertebe oldukça iyi çalışıyor. C plus plus'ta ise e, bunu sizin yapmanız bekleniyor. Özellikle kendi e, allocate ettiğiniz, kendi e, hafızada yer açtığınız elemanlar için. Bunlar da mesela biz biraz önceki örnekte A dizisini A hafızada yer açmıştık. Dolayısıyla bizim bu A dizisindeki e, e, Deallocate etmemiz gerekiyor. Bunun için de delete A diyoruz. Burada köşeli parantez kullanmamız e, aslında istenir. Eğer tek bir e, eleman için yer açtıysak delete A dememiz mümkün. Fakat e, bir dizi için açtıysak buralara köşeli parantez koyuyoruz. Ama sonuç olarak, kavramsal olarak Java ve C plus plus burada e, farklı şekilde davranıyorlar. Gelelim e, diğer yapılara. Bunlardan bir tanesi aslında switch yapısı. Switch yapısında eğer e, switch e, i bir tam e, bir tam sayı değişkense bir değişiklik yok. Gördüğünüz gibi tamamen aynı kavramlarla, aynı konseptle ilerliyoruz switch'te. E, break gene e, var. Dolayısıyla bir case'i birden fazla e, case'de yapmak istiyorsak alt alta case'leri yazıyoruz. Ama e, case'ler arasında da break koyuyoruz ki o kod diğer taraflarda devam etmesin. Dolayısıyla integer gibi veya e, enumerated e, class'ların e, değerleri gibi e, veya karakter olabilir veya işte e, boolean'ı da olabilir. E, bu durumda bir değişiklik yok. Fakat stringlere geldiğimiz zaman iş burada değişiyor. Stringlerde e, Java'da stringlerde switch kullanılabilir iken C plus plus'ta ne yazık ki stringlerde e, switch kullanılamıyor. O yüzden mecburen if else if gibi bir yapı kurmanız gerekiyor C plus plus'ta string değişkenleri için. Ee, Java'ya geldiğimiz zaman Java'da variable parametre yok. Yani demek variable parametre yok? Bu da çok önemli bir fark. Yani siz iki değişkenin değerini birbirleriyle değiştirmek istiyorsanız bunun için normal bir swap metodu yazıp integer x, integer y yazıp x ve y'nin değişkenlerinin değerlerini değiştiremiyorsunuz. Bu dolayısıyla variable parametre söz konusu değil. Buna karşılık tabii ki normal e, integer, e, float, double gibi e, yapılardan bahsediyorum. E, sınıflardan bahsetmiyoruz. Onlara zaten geleceğiz. E, C plus plus'ta ise bunu yapmanın iki tane yolu var. Yani sadece bir de değil. E, bunlardan bir tanesi adres yoluyla. Dolayısıyla x ve y değişkenlerinin kendilerini değil adreslerini gönderiyorsunuz. Dolayısıyla adreslerini gönderdiğiniz için adreslerdeki değerleri değiştir dediğiniz zaman aslında ne olmuş oluyor? Orijinal değiş, değerler değişmiş oluyor. Dolayısıyla işte birinci değişken altmış numaralı adreste, ikinci değişken seksen numaralı adreste tutuluyorsa altmış ve sekseni gönderiyorsunuz. Programın içinde de altmış numaralı adrese git şunu yaz, seksen numaralı adrese git şunu yaz deniyor ve bu şekilde aslında ne olmuş oluyor? O gönderdiğiniz değişkenler değişmiş oluyor. Başka bir seçenek de bunun gene aslında adres gibi göndermek fakat buradaki yıldızlı terminolojiden kurtarmak. Yani ne yapmak? İşte şu gördüğümüz ampersand işaretini göndermek. Bu şekilde gönderdiğiniz zaman direkt X ve Y üzerinden ilerleyebiliyorsunuz. Bu aslında adresin farklı bir gösterimi ama dediğim gibi burada adres işareti ne yapmıyorsunuz? Kullanmıyorsunuz. Okey, devam edelim.
Şimdi gelelim veri tiplerine. Nedir e, veri tipleri e, Java ve C plus plus'ta? Burada da gene benzer veri tipleri söz konusu. E, integer, double, bunlar her iki dilde de var. E, case sensitivity'den zaten bahsetmiştik. Karakter var. E, fakat boolean değişkeninde ufak bir fark var. Boolean değişken tipinde Java'da boolean kullanılırken C plus plus'ta onun yerine bool e, adını e, veriyoruz. Ama aldığı değerler aynı. True ve false. String e, sınıfına gelirsek de string de Java'da büyük S ile başlıyor. C plus plus'ta küçük e, S ile başlıyor ve başka bir takım farklılıklar da var. Onların detaylarına geleceğiz. E, Java'da null e, pointer'ı null'la gösterilirken C plus plus'ta null P T R ile gösteriliyor. Dolayısıyla burada e, bir fark var. Şimdi gelelim daha e, string tipinin özel fonksiyonlarına. Bunlar e, sıklıkla programlarda kullanıldığı için e, onların daha detaylı e, veriyoruz. Şimdi burada biraz C plus plus aslında farklılaşıyor. E, bazı açılardan daha kolay, birçok açıdansa oldukça karmaşık. E, şimdi önce en temel e, mesele olan contains ile gelelim. Bir string'in içinde başka bir string arıyorsak bunu direkt e, s nokta contains metoduyla, yani bir s bir string olmak üzere e, kontrol ediyoruz. Eğer içeriyorsa bu string'i s, o zaman true, içermiyorsa false döndürüyor. Buna karşılık Java'da, pardon C plus plus'ta bu biraz daha karmaşıklaştırılmış durumda. Direkt contains metodu yok ama size e, index of tarzı, yani aslında e, kaçıncı sırada başladığına dair bir metotla bunu e, kullanıyorsunuz. Dolayısıyla daha temel bir basic bir metot var. O metodu kullanıyorsunuz. O da find metodu. Find metodu gene string'in içinde bu string'in olup olmadığını kontrol ediyor. Eğer varsa onun indeksini döndürüyor. Yoksa, yani contains ise o zaman e, string npos döndürüyor. String npos aslında bir anlamda eksi bir gibi düşünebilirsiniz. Yani e, olmadığını gösteren bir koordinat gibi. O yüzden de e, s find dolar deyip eşit değil npos derseniz bu aslında doların olduğuna karşılık geliyor. Geliyoruz substring'e. Substring'de çok temel bir fark var. Substring'de bir string'in e, belli bir parçasını almak istiyorsunuz. E, Java'da bunun için bir start index var. Parametresiyle kullanabiliyorsunuz. Bir de end index var. Dolayısıyla üçüncü ve yedinci arasını bana getir diyorsunuz. C plus plus'ta dikkat, ikinci parametre end index'i göstermiyor. İkinci parametre uzunluğu gösteriyor. Dolayısıyla öyle olduğu için e, bu kodları özellikle birbirine çevirirken substring'de çok dikkat etmeniz lazım. Bu arada metodun adı da substr. Tabii bu kavramla bakıldığı zaman start index'i sıfır verirseniz aslında her iki metot da aynı şeye karşılık geliyor. Dolayısıyla start index sıfırsa bir değişiklik yok ama start index ortada bir yere gösteriyorsa o zaman bir şekilde uzunluğu hesaplamanız lazım.
Şimdi e, C plus plus'ta bir tık avantajlı bir yere gelelim. O da eşitlik kontrolü. Burada aslında uzun zamandır Java'da beklenilen e, eşit eşittir e, operatörünü burada C plus plus'ta görüyoruz. Dolayısıyla direkt normal e, eşit eşittir'i C plus plus'ta kullanabiliyorsunuz. Bunu yapabilmesinin temel nedeni de aslında C plus plus'ta e, gene bahsedeceğiz, operator overloading olması. Yani dolayısıyla bir e, herhangi bir operatörü, işlemci, bunlar eşitlik işlemcisi de olabilir, diğer işlemciler de olabilir. Farklı e, şekilde yükleyebiliyorsunuz. Dolayısıyla onları farklı şekilde kullanabilme yolu açıyorsunuz kendinize. Bu da eşittir eşittir stringler için böyle bir e, operator overloading yapılmış. E, default olarak bu geliyor. E, Java'da ise mecburen equals'ı kullanıyorsunuz. Gelelim biraz daha kompleks şeylere. E, uppercase ve lowercase çevirmelere. Burada da temel olarak e, şu gerçekleştiriliyor. Karakter level'da e, C plus plus'ta bir metot uygulamanız gerekiyor. Bunun temel nedeni aslında C plus plus'ta U T F tarzı bir support'un olmaması. Olmadığı için de e, mecburen siz kendiniz bu o, şeyi yapmanız gerekiyor. Yani kendiniz karakter bazlı ne yapacaksanız onu buraya yazmanız gerekiyor. Java'da U T F e, tarzı bir support olduğu için buna gerek yok. Zaten uppercase ve lowercase metotları otomatik olarak çeviriyor. Tabii bunların dile özgü olanlarından bahsetmiyorum. Onlara zaten e, bakabilirsiniz. C plus plus'ta zaten öyle bir şey yok. Evet, devam edersek e, gelelim e, diğer e, string fonksiyonlarına. Bunlardan bir tanesi mesela e, aramaya baştan değil de sondan başlamak istiyorsanız o zaman ne yapacaksınız? Bir string'i o zaman last index of kullanıyorsunuz. Dolayısıyla sondan itibaren mesela soru işaretini buluyor bu verilen metot. Ee, diğer taraftan e, C plus plus'ta bunu nasıl yapıyorsunuz? C plus plus'ta ise bunu yapmanın yolu e, find last of metoduyla. Bu da gene aynı şekilde indeksi döndürüyor. Yani kaçıncı karakter olduğunu gönderiyor. Gelelim e, çevirmelere. Nedir çevirmelere? İşte mesela bir e, bir string'i tam sayıya çevirmek istiyoruz. Bir string'i tam sayıya çevirmek istiyorsak Java'da integer parse int e, integer sınıfının parse int metodunu kullanıyorsunuz. E, C plus plus'ta ise e, stoi metodunu kullanıyorsunuz. E, stoi metodu e, direkt size verilen bir string'i tam sayıya çeviriyor. E, belli bir formatta bunu yapmak istiyorsanız o zaman da e, Java'da string format metodu var. String format metoduyla verilen bir e, aslında integer'ı string'e çevirebiliyorsunuz. Yani tersi işlemi biraz öncekinin. Burada da e, C plus plus'ta ise bunun için tabii stringler biraz daha karışık olduğu için C plus plus'ta bunun için snprintf gibi bir metot kullanabiliyorsunuz. Formatted bir şekilde bunu çevirebilmek için. Burada string'in adını, uzunluğunu, hangi formatta olduğunu ve e, çevirmek istediğiniz e, Sayıyı veriyorsunuz. Burada tabii uza, uzunluk, hafızada o kadar yer var mı, A'da yer var mı, bunları kendinizin kontrol etmesi gerekiyor. Ee, aslında bundan bahsetmiştik. Aramaya baştan başlamak istiyorsak da index of kullanıyoruz. Dolayısıyla last index of'la index of birbirinin tersi gibi. Ee, C plus plus'ta da S find first of metodunu e, kullanıyoruz. Baştan itibaren e, bir belli bir karakteri veya string'i aramak için. E, double conversion'ı nedir? Yani string'den double'a çevirmek istiyorsanız da string'den double'a çevirmek için de bu sefer double sınıfının parse double metodunu kullanıyorsunuz Java'da. E, C plus plus'ta ise stof metodu var. String to e, float gibi. E, dolayısıyla burada da işte on iki nokta sıfırı e, ne yapıyorsunuz? E, bir double'a çeviriyorsunuz. Şimdi gelelim Java'daki biraz baş ağrısı olan karakter meselesine. Biz string'in belli bir karakterini elde etmek istiyorsanız bunu s character at, character at metoduyla kullanıyorsunuz. Burada da C plus plus'ın bir avantajı var. Direkt array gibi ne yapabiliyorsunuz? Elemanlarına erişebiliyorsunuz. Bu da tabii e, güzel bir fonksiyon. E, belli bir stringle başlayan veya belli bir stringle biten e, bir yapı kullanmak istiyorsanız e, o zaman da Java'daki starts with ve ends with metotlarını kullanıyorsunuz. Benzer metotlar C plus plus'ta da geçerli. Starts with ve ends with metotlarıyla belli bir stringin belli bir şeyle başlayıp başlamadığını da yapabiliyorsunuz, kontrol edebiliyorsunuz. Split metodu, e, çok sık kullanılan split metodu Java'da standart bulunmakta. Fakat C plus plus'ta bunun için özel bir metot yok. E, bunun için e, bir kod parçacığı yazmanız gerekiyor. E, Java'daki array list'in karşılığı C plus plus'ta gene bahsedeceğiz. Vektör e, data structure olduğu için onu kullanan bir kod parçacığı çalıştırmanız gerekiyor. Normal bir karaktere göre split ise C plus plus'ta bulunmamakta. Bunun için tabii başka external library'ler kullanılabilir. Evet, e, burada Türkçe karakterlerle ilgili işlemlerden bahsediyorum. Bunları hızlıca geçiyorum. Bunlar C plus plus'ta supportları yok. Dolayısıyla biz kendi library'mizi yazdık ve o kendi library'miz üzerinden bunları gerçekleştiriyoruz. E, dolayısıyla Türkçe karakter, Unicode karakterlerle ilgili işlemler yapmak istiyorsanız C plus plus'ta bunun support'u yok. E, Java'da ise dediğim gibi dilden bağımsız olduğu için, U T F tabanlı olduğu için bunların hepsi için aynı metotları ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz Türkçe için. Ee, gelelim regular expression'lara. Regular expression'larda e, işte neydi regular expression'lar? Belli bir e, ifadeyi e, ne yapıyorsunuz? String'de arıyorsunuz. Fakat bu ifadenin e, kuralsal bir ifade olmasını istiyorsunuz. İşte örneğin mesela tüm e, içinde sayılar var mı diye kontrol etmek istiyorsunuz. Veya işte kelime var mı gibi veya işte A'la başlayan kelimeler var mı gibi bir takım e, ifadeleri aramak istiyorsunuz. Bunun için Java'da matches metodu var. Matches metoduna S nokta matches'la içine string'i yazıyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken şey, eğer özel bir yapı kullanıyorsanız, örneğin slash d gibi digit'i göstermek için onu slash slash ile yazmanız gerekiyor. C plus plus'ta da mecburen slash slash yazıyorsunuz ama burada e, regular expression match için regex search diye bir e, metot kullanıyorsunuz. Regex search bu string'i veriyor ve regex'i e, burada e, regex yapısı üretmeniz lazım. Bu şekilde veriyorsunuz. Ee, özel yapılar neler var? Tabii bunlar da gene daha detaylandırılabilir ama digitler için slash d'yi kullanıyoruz. Digit'in baş harfi gibi. Belli bir pattern'ı compile edip sonra o pattern'a match yapmak istiyorsanız, burada aslında onun örneğini görmüş durumdayız. C plus plus için konuşuyoruz. Java'da bunun için pattern class'ı var. Bu pattern class'ıyla pattern'ı compile ediyorsunuz önce, sonra da match ediyorsunuz. Bunun ne avantajı var hatırlarsak? Bunun e, avantajı şu. E, aynı match'i çok sık gerçekleştiriyorsanız pattern match'te aslında Java'da daha hızlı yapmak için pattern'ı compile etme opsiyonu var. Dolayısıyla bu compile ettikten sonra aynı pattern'ı sıklıkla hızlıca match edebiliyorsunuz. Göreceli olarak hızlıca diyelim. Ee, C plus plus'ta zaten bunu regex ile compile ediliyor ve regex match ile de e, bu o, spesifik olan, olan regex e, eşleniyor. Şimdi tekrar e, özel bir takım karakterler var. Bunları e, görürsek tekrarlar için artıyı kullanıyoruz. Her iki dilde de exist or not exist, yani var mı yok mu o için soru işaretini kullanıyoruz. Gruplama için parantezleri kullanıyoruz. E, pipe işaretini de, işte o ara çizgi işaretini de diyelim, e, or olarak kullanıyoruz. Onun dışında da e, word karakter, yani e, bir kelimeyi e, ayırt etmek için de slash v'yi kullanıyoruz bu şekilde. Evet, e, gelelim nesneye dayalı programlamaya. Nesneye dayalı, burada duralım, e, daha sonra e, devam edeceğiz.